Bir dörtgenin kirişler dörtgeni olması için gereken şartları inceleyeceğiz bugün. İlk şartımıza başlayalım. Bir dörtgende BAC ile BDC açısı eşitse, yani aynı tarafa bakan açılar birbirine eşitse bu dörtgen kirişler dörtgeni olur. Aynı tarafa bakması gerekli. Mesela şöyle bir paralel kenar çizersek, şu açıları eşit ama bunun etrafından bir çember geçmez. Bunun etrafından geçen çember şu şekilde olur. Bu bir kirişler dörtgeni değildir. Yani aynı tarafa bakması kesinlikle çok önemli bir şart. Bu kirişler dörtgeni için gerekli. İşte başka ikinci şartımız ABC açısıyla şöyle ADC açısının toplamı 180 derece olmalı. Bunu gösterelim. Mesela atıyorum burası 135 derece olsun. Bu karşısındaki açı da 45 derece ise, yani toplamları 180 derece ise bu çember bu iki kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeni olduğu için de çember bu şekilde etrafından geçer. İkinci şartımız bu. Üçüncü şartımız kirişler dörtgeni olması için dört köşesi de bir çemberin üzerinde ise bu da direkt kirişler dörtgeninin özelliklerini sağlar. Bu üç şart da birbirini sağlar. Demek istediğim şu. Mesela bu açıyla bu açının toplamı 180'dir. Aynı şekilde şöyle yapalım. Bu alfa olsun burası. Burası 180 eksi alfa. Başka bir örnek verelim mesela. Dört köşesi de çemberin üzerinde olduğunu bildiğimiz bir şeklin ne biliyoruz biz? Şu yayın ölçüsü 2 alfa ise burası alfa derecedir. Aynı şekilde burası da çevre açı ilişkisinden burası da alfa derecedir. Bu da bir kirişler dörtgenidir. Yani bir dörtgenin kirişler dörtgeni olması için 3 tane şartımız var. Birinci şartımız, yani iki açının birbirine aynı tarafa baktığı tarafın eşit olması lazım. Çünkü aynı çember yayını görmesini istiyoruz. İkisi de aynı çember yayını gördüğünün ispatı bu. İkincisi, karşılıklı açıların toplamı 180 olacak. Üçüncüsü ise alfa artı 180 eksi alfa, yani dört köşesi de bir çemberin üzerinde olacak.